Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte W W E kariyer oynayacağız, söyleyemedim bir türlü. Ee, evet. Arkadaşlar W W E bilmeyenler için şöyle anlatayım. Ee, bir dövüş oyunu.
Wow, you came.
W E bir de bu bizim kız arkadaşımız arkadaşlar.
Uh, not to mention best.
So you're saying I
Şimdi evet, e, evet maçımız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu biziz arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Tamam. Neyse tamam, devam edelim. Tamam. Bekle şimdi onu. Uf, güzel bir hareket. Evet, şaka şaka şaka. Şimdi bak bir deneyelim şansımızı. Lan oldu ya. Şöyle. Böyle arkadaşlar güzel gidiyoruz.
Bekle yanlış. Ne yapıyor bu? Baba. Hmm. Abi ya kadın çok güçlü. Öyle. Aa seni var ya. Hı, kalktım ne yapacağım? Öyle senin atlayıp. Bekle gidiyor ya. Şimdi finisher zamanı. Oh. Ay finisher'ımızı engelledi. Allah yapamaz. Three. Bala da kazandık ama olsun. Arkadaşlar hep bala kazandık ama olsun.
So, <sighs> good point.
The tour bus is... Yeah.
Whenever I was in a tough situation, bold and brash, we need to.
Well, I would have...
You ready?
We're gonna punch them right in the mouth.
Let's do this. What the hell?
Well, hello there. Have a good flight down. We were expecting you.
We were not expecting you.
For the uninitiated here, I'm Troy Simpkin, former W W E producer. Now N X T Mutiny's top producer.
Arkadaşlar şimdi e, devam ediyoruz.
We knew you'd be coming and we outsmarted you. N X T is clearly not broadcasting here tonight, and instead has moved to a secret, undisclosed location.
E, bizi kandırmış bu Şerro.
You've got to be kidding me.
I'm afraid not. <laughs> Man, you should see the looks on your faces.
Can I strangle him? I want to strangle him.
I'm just the messenger.
Well, we came all the way here. We're not gonna leave empty-handed.
I think I see where this is going.
Yeah. We're taking Troy with us. He clearly knows more than he's letting on, and we can use him as a bargaining chip.
You're calling the shots.
This really isn't... Please be gentle.
N X T Mutiny, you one-upped us. Well played moving the location of your show. But if you think you outsmarted us, think again. See, I brought in someone to help even the sides, and she had a brilliant idea.
That's right. We have borrowed your top producer, Troy Simpkin.
Arkadaşlar şimdi e,
Say hello, Troy.
Uh, hello? Help, please!
All right, that's enough.
And unlike...
See you.
Please!
evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar görüyorum. Bu arada görmüyor mu yazmışsın? Görüyorum.
Here she is making her W W E debut with what seems to be a fifty percent willing entourage.
Şimdi yazıyor altta. Görüyorum.
The following is scheduled for one fall, making her way to the ring from New York, the Superstar!
Şimdi arkadaşlar iki dakika mikrofonumu kapatacağım.
Most would want all eyes on them for their W W E debut, but she seems fine sharing the spotlight.
She's not sharing the spotlight, Saxton. That's a watchtower searchlight. She and her partner are letting former W W E producer Troy Simpkin know that there's no escape from captivity.
Arkadaşlar şimdi e, geri geldim. Ama bunun amacı ne ben bilmiyorum. Neyse. Yani geçeceğim. Ne oldu? Zelina Vega diye biriyle birlikte.
I had heard this new addition to the W W E roster has a take no prisoners mentality, but she seems to be bending her own rules here tonight.
Atak diyeceğim. Ha, tamam tamam tamam. Güzel güzel güzel.
Desperate times call for desperate Measure, Saxton. Now, former W W E producer Troy Simpkin may not be well-liked, but he's the bait they're using to draw Mutiny out.
Bu arada yorum atabilirsiniz izleniyor. Ben yani çok takıntılı değilim.
The question now is whether Mutiny will bite the hook and how any of this may impact the fight going forward.
Quick sidestep by Zelina.
Trading counters and reversals back and forth.
Ooh.
Man, oh, and a kick! Wow!
Şimdi bu oyunda finisher.
Middle rope, forearm on point. Ooh!
And Vega gets contested there.
Bekle. Arkadaşlar şu ayarları ayarlayalım.
Oh, by a forearm smash.
Oh, bang!
Ooh.
Ayarlar yapayım.
Big kick.
Just mounted with punches and not, and a stomp to the gut, too.
Ooh.
She's able to evade.
Go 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 kaçmaya çalışıyor.
Looking for a scoop slam.
Şimdi bekle.
No. Slips behind.
Şimdi Oo.
Inverted D D T. Ooh.
Ouch.
Şimdi
Ooh. Well measured.
And Zelina can't stop any offense coming her way.
İstediğimiz zaman Fortnite'a gireriz.
Zelina needs to pull a trick.
Yani sana şöyle söyleyeyim.
Take off. Oh, bad landing.
Arkadaşlar şimdi anlatayım arkadaşlar.
That's not what she had planned.
And knew what was coming there.
Ee, bekle.
Zelina finally creates some more offense for herself.
Yani bir saat falan oynayabiliriz dedim.
Zelina tested here, finally able to get some offense of her own in. Punch connects.
Çünkü
Boom.
What an uppercut.
internet kuzenlerim geldi gün arkadaşlar yılbaşı diye.
Sharp.
Ondan dolayı yani bir saat oynarız.
From the second rope, driving down.
Çünkü bu video da bir saat sürecek.
Hitting the ropes.
Yani
Brutal knee to the side of the face.
bir saat sürmez abi.
Oh, man.
Momentum is completely with her right now.
En fazla bir saat sürer bu.
Yeah, she is not wasting this opportunity.
Aa arkadaşlar bekleyin gelsin, finisher'ım var.
The damage she's taken could have lingering effects.
And at this point, you really...
Oh, schoolboy!
Bekle bekle.
Oh, oh.
Shoulders down here! Uh, rotates out and gets the cover.
Şimdi ben yemem. Hop. Aha.
Hold on.
Trying to steal one here.
Hayır be. Ne?
A kick out at only one.
Bekle bekle.
She is not done yet.
Ortalık karıştı. Abi ya bekle.
Neckbreaker attempt.
Aç şu elini.
Oh, look at the power.
Great resistance and a neckbreaker counter.
Şimdi arkadaşlar finisher zamanı.
Zelina being sized up.
Ölür mü? Yani kaybeder mi?
Perched on the shoulders, feast your eyes.
Tamam. Hakem.
Zelina is in big, big trouble.
Say.
What a performance and what a win.
Kazandık.
Here is your winner, the Superstar.
İlk roundumuzu kazandık.
What a debut! She not only showed off the fearless, relentless approach we'd heard about, but also secured a huge win in her first match here at W W E.
Yani ilk şu anki maçımızı kazandık diyelim. İlk round demeyeyim mi?
And right
Olarak kazandık işte. Şu an yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Ben yani istediğiniz zaman yorum atın da ben görüyorum. Bir şey sormak isterseniz sorun. Iyo Sky W W E bize dalga geçmiş.
I can't believe my plan didn't work.
We both thought Mutiny actually cared about Troy. But like they said, I guess he's just a worthless twit.
Hey, I'm standing right here. And I'm just as shocked as you are that Mutiny didn't riot in on their...
We need to find...
What about their...
You might...
I could help.
Yeah.
I...
Troy?
Okay.
Şimdi. Hmm, continue story. Arkadaşlar bak içimden bir ses. M C Punk bizi yap dolandırıyor diyor ama. Hadi hayırlısı. Arkadaşlar bizim rakiplerimiz bunlar.
Another successful Unity title defense for Lexis King and J C Jayne.
Aslında. Arkadaşlar bizim amacımız bunları anında basacağız.
Hang on, we have some visitors from the Raw SmackDown side.
Tamam.
How'd they find out where we are? Did you tell them, Saxton?
It wasn't me, but they're taking the fight to the champions.
Good. It's about time.
İzleyen kişi yorum atabilir misin iki dakika?
It looks like we're going to have an impromptu brawl on our hands.
Sana bir şey demem lazım.
This is an incredibly bold move to come down here and bring the fight to Mutiny.
It's bold and brilliant, Cole. Attacking in an undisclosed location, the Unity champs were totally complacent. They let their guard down, and now they're paying the price.
İzleyen, lütfen izleyen kişi yorum atabilir mi?
I still can't figure out how they found us. Do you think my phone might have been hacked? And if so, do you think Mutiny would hold that against me?
You can't get caught in a hailstorm like that if you want to win.
Ona bir şey soracağım.
Running power slam into the steel steps. That's gotta be a tide turner.
He saw that one coming.
Öyle sor.
Ooh. Could be thinking of high-risk offense here.
Setting up for something here.
Abi tamam. Arkadaşlar görevleri tamamladık.
Lexis King takes a vicious buckle suplex.
And J C's nailed with a stun gun.
The champs are down.
Where are they headed now?
They're grabbing the Unity titles.
Evet. Kolaydı.
I think they're leaving with them.
And the champs can't do anything about it.
They've come in here and stolen the N X T Unity Tag Team Championships. I love it.
Arkadaşlar video kırk dakika sürecek.
Score one for Raw and SmackDown.
Yani en, en fazla bu arada. Kararımızı değişti, kararımı değiştirdim. Yani on altı on diyeceğim. on altı onda bitiririm.
I saw what you did by you used to.
Donald.
Bence iyi, iyi bir şey yaptık ya.
I won't, but I do it, and besides,
Rakiplerimize basmak bana
We understand your...
and if that
iyi geldi. Sizce?
Rakiplerimize basmak bana iyi geldi ya. Sizce? Şuradan. Dur. Maçımız var arkadaşlar. Şimdi. Thank you bro. <laughs> Şimdi kim bizi dolandırıyor gibi hissediyorsun? Kimdi yani?
Here are the borrowers of the Unity titles.
M C Punk. Burada değil şu an ama N X T, N X T şampiyonu iki
You gotta love the swagger to walk into this arena holding those two belts they didn't even earn.
Hey, they are the current Unity Tag title holders.
tane Superstar. Arkadaşlar ya isimleri değiştiremiyorum.
It's just in this case, I mean that literally.
Superstar olarak kalıyor ya.
They are holding the titles.
Neyse. En azından şampiyonuyuz, şampiyonuz. N X T şampiyonuyuz. Kimle maçımız var? Oo, N X T şampiyonluk maçı. Kim alır? Arkadaşlar kim alır? Oo, öbür yıl şampiyonlar olsa bu yıl şampiyonlar.
There you see what's at stake. The N X T Unity Tag Team titles.
Arkadaşlar kim alır? Tahmin. Tahmin alayım.
Lexis King and Jacy Jayne have successfully defended their Unity titles multiple times, and you can bet they're itching to reclaim their stolen belts tonight.
Yeah, but those defenses were practically gift-wrapped with hand-picked opponents in favorable locations.
Diyorum.
Tonight, they face a real challenge.
We will see.
Şimdi birazcık anasını ağlattım.
These two new allies have a history, but the big question is, can they gel in an official match and walk away with some hardware?
Senin o.
And he's staggering to his feet, about to head right into danger.
Atla lan.
He got out of dodge just in time.
Bana sokmaz.
Whoa. The challenger taking some minor damage.
Arkadaşlar tahmin alayım. Kim alır?
He's gotta keep in mind, pacing is everything in a tag match like this.
Oh, unloading a big kick to the back.
Sen nereden biliyorsun lan?
Oh, ouch.
Lexis avoids the attack.
Ama bana sadece öyle geliyor.
Oh!
Ne? Tag your partner three times. Hiçbir bok anlamadım. Ne diyor? P C. Ne?
Forearm to the kidney.
Ugh, to the back.
Ha.
Double axe handle smash.
Tamam, okey okey.
Delivers an axe handle.
Ya şu piç de bir gelin. Arkadaşlar ne dediğini tekrar.
Orospu.
King one step ahead.
Siktir.
Counter after counter. Neither superstar getting the clear advantage.
Oğlum biz ikide bir böyle mi savaşmıyor?
Kick to the
Ne?
Tagged into the action.
Tag your partner three times. Ne dediğini, ne dediğine dair internetten baktım. Belki de dolandırmıyordur ama herkes şerefsiz M C Punk demiş. Ok.
Oh, big back fist connects.
Yani
Good night.
Good grief.
arkadaşlar bu da L bir. Yani bak. Yani hı, anladım anladım. Tamam. Hatırladım ben bunu arkadaşlar.
That's gonna hurt.
Şimdi bunu oraya değil de neyse.
Wow, what a kick.
Seni oraya arkadaşlar bakın double team diye
And a kick to the back.
Connects with the kick.
bir şey var.
Boom.
Bizim kadının yanına götürmem lazım onu.
Ooh, kick finds it. Look at this, just unloading.
Ama ayağa kalkması lazım. Onun için de hep kareye basacağım.
And a stop to the gut.
Çünkü karede illaki kaçtı.
Looks like that chip on Jane's shoulder may have just gotten knocked off.
Kaç artık?
Devastating kick.
Saw what was coming and got out of dodge with
Yok ya ben yemem.
Offense with that maneuver.
Ya kalk artık.
What an interception.
Tamam beni de öptü. Hı.
into a dragon screw leg whip.
And into the pin.
Ha ha.
Title on the line.
Çok yaparsın.
Oh,
Not yet.
ow!
Siktir lan.
Some agility gets her out of dodge.
Ya kalk be ayağa ya. Görevi tamamlayamış.
Able to avoid damage with an evasive maneuver. Leaning her into the corner now.
Heh, tamam. Bakın double team.
Oh,
Ne? Kadın W W E'dekiler kadın kurallara uyuyor
Shoulder block. They finish each other's sentences.
dedi herhalde.
They finish each other's moves.
Ben öyle anladım.
That's tag team excellence right there, gentlemen.
Oh, what a kick.
Boom, what a kick.
Yani uyuyor mu dedim?
Nasty kick. Oh, well placed kick.
Bir, uyuyor mu dedim yoksa uymuyor mu dedim?
the challenger struggling for anything here.
Everything she has been through to this point, she is feeling all of it right now.
Şimdi onu tekrar şuraya ananı.
Knee to the midsection. Bang to the neck.
Bak, e, tekrar yorum yazar mısın? Uyuyor mu uyumuyor mu diye oradan yazdım.
Jane out of there in a
A running hurricane rana.
Oo, siktir be.
Beautiful. And Jake
Late pin, championship on the line.
Abo, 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 abo. Bekle, bekle, bekle.
And the pin is broken by the champion.
Kadınlara vurulmaz diyorlar. W W E'de kadınlar kural.
Amazing effort by her.
Kadınlara olmaz diyorlar. W W E'dekiler kadın kurallarına uyuyor kesinlikle. Yani sana şöyle diyeyim. <laughs> Evet, o konuda haklısın.
Rolling elbow right on the mark. We might see a new champion crowned.
Shoulders down.
Keeps his team in this one.
And an impactful display of offense we just witnessed there.
Arkadaşlar bunu ben yapmak zorunda kaldım.
Smash after the stops.
Yapmak zorundaydım. Arkadaşlar çünkü yenilecektik. Ama şimdi ya stadyuma götüreceğiz ama.
Oh, man, right into the steel steps.
Hayır arkadaşlar bakın benim amacım.
My goodness, that was a strong kick.
Neyse arkadaşlar o stada giderse güzel olur.
Oh!
He caught him right on the cheekbone.
Ne hiçbir şey yapma. Tabii hiçbir şey olur.
What a pump kick.
Bunu arkaya yaptık orada biraz.
Oh, quick way to respond with the reversal.
Goes into the corner.
Bizim partner yok.
Kick. Vicious.
O yüzden onu hep burada bekleteceğim.
And she reversed.
İki dakika bekleyin. Telefon susmuyor. Arkadaşlar geldim. Tamam. Double team.
Tag is made.
What do these two have in store?
Oldu.
Shoulder block. My goodness. She made the tag.
Olur. Ya abi şu ben
Oh, my God.
Vicious backbreaker.
Our champion is getting rocked a little.
arkadaşlar zaten bir görev kaldı. Bir görevi zaten
Alexis wanted to.
ya çok gıcık oldum ha buna da.
And he has an answer for King.
Kalk lan ayağa. Son bir görevim kalmış zaten. Tamam. Arkadaşlar ben de o sırada Jackie Jane.
There's a tag.
Tamam, anladım.
What are we gonna see here?
Double team effort. Flying shoulder block.
Ooh. Roundhouse takes them down.
Jackie Jane'i seç. Ne güzel bak orada.
He gets the tag, and here we go. The complexion of this match is about to change.
Bak benim.
He pulls off the reversal. Quick thinking that time. Placing her against the turnbuckle.
Kick! Oh.
Oh! Attacking the torso again, doing a little more damage.
Şimdi arkadaşlar bunun işi bitti. Yani görev de bitti, işi de bitti. Ne diyorsun?
Exclamation point.
Şimdi bunun ayağa kalkmasını bekleyeceğiz. Bekliyorum. Arkadaşlar finisher'ım var da yok. Görevi yapıp finisher çekersen tamam.
Walking up here.
Şu an kendi animasyonu.
Oh, hook to the eyes.
That seems to have really gotten him. He could have an eye injury.
O gözümüze herhalde şey yaptı.
Nonetheless, the match continues.
J C eats a clothesline.
But Lexis King with the belt shot.
Anam.
And the referee never saw it.
The champions are going to retain.
Wait, foot on the ropes.
Is that the producer who was wrapped up in all this?
Yes! Arkadaşlar sayılmıyor.
I think so.
Ayağı eğer şey ayağı neydi o?
Seems like he's working against N X T Mutiny now.
Çizgiye değerse şuradaki beyaz şeyleri sayılmıyor.
Hold on. Spear on Jacy Jayne.
Looks like his eye's okay.
Or at least okay enough.
Ve bizimki de değdiği için sayılmayacak.
Setting up for some kind of double team move.
Aha.
And down on a Jacy Jayne with the cover.
That'll do it. We officially have new Unity Tag Team Champions.
Three. Biz kazandık.
We just witnessed amazing teamwork from these two, and it paid off with not only a title win, but a major victory in the war against Mutiny.
Arkadaşlar bunu da kazanıyoruz. Ve kupayı alıyoruz.
And don't forget the assist from Troy, the producer.
Evet.
Mutiny shocked the world with their invasion a couple weeks ago, but now taking their Unity Tag titles that they held in such high regard is a shot across N X T's bow.
Kupa hakkında şimdi yorumlara herkes kupa hakkında iyi mi savaştık kötü mü savaştık yazsın.
I have a feeling this is only the beginning between these two sides.